Maçın kahraman diyelim, tek golün sahibi. Neler söylemek ister? Ee, topun başına geçti daha önce bir on dakika önce ama başarılı olamamıştı. Bu kez topu ağlara göndermeyi başardı son dakikalarda.
Fazer o gol, que, que sientes sobre esto?
Ah, primeiramente, agradecer a Deus e a torcida de Eskişehir, o clube, que está me dando novamente a felicidade de jogar futebol.
Öncelikle bana futbol oynama zevki veren, futbol oynamamda zevk almamı sağlayan e, Tanrı'ya öncelikle şükrediyorum, kulübümüze şükrediyorum ve taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Na partida passada contra o Fenerbahçe, havia chutado uma grande bola, e na outra partida agora, na outra partida uma bola na trave, e já sabia que na hora ia fazer um gol.
E, Fenerbahçe maçında çektiğim bir şutu kaleci çıkarmıştı. Geçen maç çektiğim bir şut da e, direkten dönmüştü. O yüzden bu maç bir şekilde gol atacağımı biliyordum.
Estou muito feliz, é, solamente agradecer e, e falar que as coisas estão muito bem.
E, çok teşekkür ediyorum ve çok mutluyum hayatımdan. E, bu şekilde.
Peki biz de teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Son eklemek istediği bir şey varsa alalım.
Hay algo que, que você quiera agregar para, para falar?
Não, só queria falar que hum,
Gol de ekranlarda bu arada.
falar que <laughs> e falar que há uma possibilidade de dezembro, talvez deixar a equipe.
También tu gol está aqui. E, bu arada
Há algum, algumas propostas que estou estudando aí.
Aralık Aralık ayı için, Ocak ayı için o, o zamanki transfer döneminde e, gitmem için bazı e, seçenekler var, bazı e, teklifler var bana.
Evet.
Em, por isso eu estou falando que não quero que as outras pessoas falem. Eu estou falando em minha boca eh, e vamos ver o que, que acontece aí, mas daqui três semanas.
E, e, kimsenin bunu başka bir yerden duymasını istemediğim için ve spekülasyonlara yer vermek istemediğim için benden duysun istedim herkes.
Yani gitme ihtimalim var.
E, evet, iki üç hafta içinde her şey belli olacak.
Peki.
Muito obrigado.
Sim.
Peki teşekkür ediyoruz tekrar.